Merhaba sevgili gençler. Bugünkü konumuz elektrik alan. Elektrik alan, elektriksel kuvvet konusunun hemen arkasından gelen konudur. Eğer bir önceki testimize göz attıysanız bu konu size daha kolay gelecektir. Kuvveti hatırlayalım. Belki burada da lazım olur. F eşittir K, Q1, Q2, D kareydi. Elektrik alan neydi? K, Q bölü D karedir. Elektriksel kuvvetle elektrik alanı arasındaki ilişki nedir? F eşittir Q çarpı E'dir. Elektrik alanın birimi nedir? Birimi Newton bölü Coulomb'dur. Her ikisi de vektörel niceliklerdir. O yüzden aynı yönlü elektrik alanlar toplanır, zıt yönlü elektrik alanlar çıkartılır. Şimdi birinci sorumuzu hemen okuyalım. Sanırım okudunuz. İlk yapmamız gereken 30 santimi metreye çevirmektir. Elektrik alanı hesaplıyorum. Parantez içinde verilmiş. Bunu sakın eksi 9 almayın. Bu hep artı 9'dur. Q'muz da bu artı 6 ya da eksi 6 hiç fark etmez. Formülde mutlaka artı alınacak bunlar. 0,3 metreyi de ben 3 bölü 10 şeklinde yazmayı uygun buluyorum. Bakın artı 9 ile eksi 12 arasında evet şu işlemi yaparız. 6 çarpı 9. 3'ün karesi 9, 10'un karesi 100. Bu 9 sadeleşti. 1, 1. Bakın bu 1 bölü 100 yanına çarpı 100 olarak gelecek. Şurası 10 üzeri eksi 3 çarpı 6. 2 0 bunu 2 azaltır. Eksi 1'e düşürür. Yani o da yapar 0.6 Newton bölü Coulomb. Cevabımız Ceyhan'dır. Evet, kolay bir soruydu. Aslında fizikten çok bir matematik sorusuydu bu. Sıradaki soruda yine birlikte olacağız.